أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
Ezelde verilmiş bir söze vefa göstermek için dünyadayız. Vefamız kadar insanız, vefamız kadar Müslümanız. İnsan sözden ibarettir. Eğer sözü doğruysa, sözü sadıksa, sözünde duruyorsa değeri de o kadardır. Bu tür toplantılar yıllardır bize Türkiye'mizde bu Mevlid-i Nebi haftası dolayısıyla özellikle yeni yetişen nesle her yıl ayrı bir tema işlendiğinden, Efendimizin o güzel yönlerinin her birisi ayrı ayrı işlendiğinden mutlaka ve mutlaka faydası olduğunu görüyoruz. Ve biz bu sene vefa konusunu işliyoruz ki son derece önemli olan ve belki de hiçbir asırda olmadığı kadar ihtiyaç duymuş olduğumuz vefaya şu anda daha çok ihtiyacımız var. Biz bu toplantıları aslında Efendimiz'e olan ahdimizi, vefamızı yenilemek, adeta Hudeybiye'deki Beyat-ı Rıdvan'da bulunmak için yapıyoruz. Sahabe o zaman nasip oldu, yaşadılar ve o mübarek gül yüzü gördüler, ona destek verdiler. Hani biz de deriz keşke biz de Hudeybiye'de olsaydık. Hani hicretin altıncı senesiydi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam aldığı manevi işaretle umre yapmak üzere bin beş yüz kişi arkadaşıyla, sahabesiyle, ashabıyla Mekke yollarına düştüler. Hudeybiye'ye gelince Hazreti Osman Efendimiz'i gönderdi. Gelen elçiler kabul etmediler. Biz sizi kabul etmiyoruz dediler. Gidin daha sonra gelin, seneye gelin dediler. Hazreti Osman Efendimiz Mekke'de elçisi olarak gidince Mekkeliler dediler ki sen istersen tavafını yapabilirsin ama kimseyi sokmayacağız buraya. Burası çok önemli. Çocukluğumdan beri her okuduğumda duygulanmışımdır. Hazreti Osman Efendimiz buyurdular ki tavaf bile olsa, Kabe'yi tavaf bile olsa efendim yokken vallahi tavaf etmeyeceğim dedi. Bir haber geldi Hudeybiye'ye. Osman şehit edildi diye. Efendimiz Aleyhisselam arkadaşlarını topladı ve onlardan tekrar bir beyat aldı. Gelin toparlanın, tekrar bir dirilin dedi. Böyle bir durum var. Ya Resulallah, canımız sana feda, yolumuz sana feda dediler. Yenilediler ahdlerini, vefalarını ve hepsi beyat ettiler. Burası da çok önemli. Hazreti Osman Efendimiz yoktu ya, Resulullah Aleyhisselam unutmadı. Hazreti Osman orada sadakati gösterince Beyat-ı Rıdvan'da o ağacın altında o Kur'an'ın methettiği o beyatın, o mübarek Rıdvan beyatının sonunda Efendimiz ellerini kaldırdı. Bu da kardeşim Osman'ın elidir. Onun da beyatını kabul ediyorum dedi. Bu bize mesaj dolu. Dostu satmama, beraber yürüdüğün insanla sağlam yürüme, sağlam durma, yapılan iyiliği hiçbir zaman unutmama. Hele Allah yolundaysan kesinlikle kimseyi üzmek, kesinlikle kimseyi incitmek lüksün yok. Harcayamazsın kimseyi. Sonra anlaşma yapıldı. Süheyl bin Amr ki daha sonra Müslüman oldu. Anlaşma yapıldı. Anlaşma Müslümanların aleyhine görünüyordu. Anlaşmanın bir maddesi diyordu ki Mekke'den bir Müslüman Medine'ye sığınırsa geri verilmeyecek. Mekke'den Medine'ye sığınan birisi mutlaka mutlaka geri verilecek. Ama Müslümanlar Mekke'ye sığınsa tersi olacak. Bu Müslümanların aleyhine görünüyordu. Müslüman korunmayacak ama müşrik korunacak gibi görünüyor. Ama Efendimiz Aleyhisselam sabredin dedi. Aleyhe görünüyordu anlaşma. Ebu Cendel geldi, Busayr geldi. Onlar ağlayarak geri döndüler. Efendimiz istirham etti, dedi ki bunlar kalsınlar, anlaşmayı yapsak da bunlardan sonrakileri biz size geri verelim. Bunları vermeyelim dediler. Olmaz dediler. Ebu Cendel ve Busayr'ın gözyaşlarıyla anlaşma imzalandığı için ortam bir hüzne boğuldu. Fakat kaderi ilahi bu anlaşmadan sonra, yani Müslümanların aleyhine görünürken ortam, Bir buçuk yıl içerisinde on dokuz yılda Efendimiz Aleyhisselam'ın yapmış olduğu irşad sonucunda Müslüman olanların sayısının on dokuz yirmi katı insanlar manevi fetih vesilesiyle Müslüman oldular. Çok konuşulabilir ama aleyhte görülebilir şu anda da dünyadaki garip Müslümanların hali. Bir Hudeybiye'deki bir hüzün hali olabilir. Ama müminin vazifesi ahdine vefa göstermektir. Sadakattir. Kulun vazifesi budur. Allah'ın takdiri de muvaffakiyet nasip etmesidir. Kul vazifesini yapar, Allah'ın işine karışmaz. İşte böyle bir beyatın olduğu yerde ayet-i kerime İnnellezîne yubâyi'ûneke innemâ yubâyi'ûnallâh. Ey Habibim ya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, bugün hadisleri aradan çıkarmak, Resulullah'ı aradan çıkarmak isteyenlerin kulakları çınlasın. Sana beyat eden Allah'a beyat etmiştir. Yadullahi fevka eydihim, Allah'ın eli onların üzerindedir. Femen nekese fe innemâ yenkusu alâ nefsih. Kim ahdinden dönerse kendi aleyhinedir. Ve men evfâ bimâ âhede aleyhullâhe. Allah'a verdiği sözde duran kimse için de feseyu'tihi ecren azîmâ. Allah ona hem dünyada hem de ahirette çok büyük mükafatlar verecek. Allah'ım bizi onlardan eylesin. Kısaca şunu diyorum ki, ilk İslam'la tanıştığı günden beri Anadolu, hususen Diyarbakır'ımız, Allah'a ve Resulüne vermiş olduğu sözde vefasını göstermiş ve kıyamete kadar da gösterecektir Allah'ın izniyle. Bu duygularla kıymetli heyetiniz, heyetinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Günümüz mübarek olsun.
Diyanet İşleri Başkanlığımız iyi bir iş yapıyor. Her sene farklı bir tema belirliyor ve o temayla beraber Mevlid-i Nebi haftaları kutlanıyor. Bu sene vefa öne çıkarılmış. Vefa, İslam ahlakının en önemli unsurlarından bir tanesi. Az önce hocamız vefanız kadar imanınız var, sadakatiniz var dedi. Doğrudur. Mümin ahdine vefalı olmalı. Her şeyden önce Allah'a karşı kendisini kul olarak yaratan, nimetlerle donatan Rabbimize karşı vefalı olmamız lazım. Sonra Allah'ın dinini bize tebliğ eden, anlatan Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya karşı vefalı olmamız lazım. Sonra bu şehri bin üç yüz seksen iki yıl önce Mekke'den, Medine'den kalkarak gelip fetheden, İslam yurdu yapan sahabe-i kirama karşı vefalı olmalı ve bin üç yüz seksen iki yıldır bu şehri vatan kılan, vatan tutan, şehit olan din ve devlet büyüklerimize, ecdadımıza karşı vefalı olmalı, aile efradımıza karşı vefalı olmalı, bize öğreten, eğitim veren hocamıza, seydamıza karşı vefalı olmalı İçerisinde bulunduğumuz İslam toplumuna karşı vefalı olmalı. Dolayısıyla vefamız kadar insanız, vefamız kadar imanımız var denebilir. Diyarbakır Anadolu'da İslam'ın kapısı. Diyarbakır Mekke-i Mükerreme'den yedi sene sonra, Kudüs-ü Şerif'ten bir sene sonra İslam'la şereflenmiş ve Mekke ve Medine'den sonra en çok sahabe-i kiramın metfun bulunduğu, sahabe-i kirama makber olmuş mübarek bir şehir Diyarbakır. Bu şehir, bu şehirde yaşayan müminler bu bin üç yüz seksen iki yıllık dönem her safhasında peygamber sevgisi hep en üst düzey olmuştur bu şehirde. Ve bu şehirde yaşayan insanların bu peygamber aşkı, peygamber sevgisi belki birilerini rahatsız ettiği için son kırk yıldır bu şehir farklı operasyonlar yiyor. İşte bu şehir peygamberine olan vefasını inşallah kıyamete kadar da devam ettirecektir. Biz buna inanıyoruz. İnşallah Mevlid-i Nebi haftasında yapacağımız programlarla gençlerimize, yavrularımıza peygamber aşkını, peygamber sevgisini büyüterek onları aşılarız diye temenni ediyorum. Ben programlarda peygamberimizi daha iyi anlamak, onun sünnetini daha güzel yaşamamıza vesile olmasını temenni ederek emeği geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Diyanet İşleri Başkan Yardımcımız Burhan Hocamıza tekrar şehrimize teşrifleri dolayısıyla teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum.
Kıymetli arkadaşlar, kıymetli dostlarımız, kıymetli kardeşlerimiz, kıymetli büyüklerim, Allah'ın sözüne vefa göstermenin, sadakat göstermenin karşılığı mutlaka mükafattır. Dünyada mükafattır. Sa'd'ın cenazesine gelen yüzlerce, binlerce melekte olduğu gibi Efendimizin haber verişiyle biz biliyoruz elbette bunu. Ukba'da mükafattır. Allah Celle Celaluhu Uhud'da, Uhud'da efendim iki ateş arasında kalıp da her biri bir taşın kayağın kovuğuna saklanıp oturan müminleri gören Enes bin Nadır'ın niye oturuyorsunuz burada sorusu üzerine Muhammed Aleyhisselam öldü ne yapabiliriz ki cevabını alınca Muhammed Aleyhisselam öldüyse biz niye yaşıyoruz, kalkın biz de ölelim onun öldüğü gibi deyip düşmanın üzerine gidişi, savaştan sonra seksen altı civarında vücudunda yara sayılması, müşriklerin cesedine işkence yapmaları neticesinde tanınmayacak hale gelmesi, kız kardeşinin parmağındaki işaretinden tanıması cesedini teşhis etmesi,
Musab bin Ümeyr'in o kadar varlıktan sonra şehit olunca üzerine örtecek bir elbisenin, bir bezin bile bulunmaması, Hamza bin Abdülmuttalip gibi, Abdullah bin Cahş gibi Uhud şehitleri hakkında Allah Celle Celaluhu minel müminine ricalun sadaku ma ahadullah aleyh. Müminlerden öyle baba yiğitler var ki Allah'a verdikleri söze sadık kaldılar. Feminhum men qada nahbeh ve minhum men yantazir. Bir kısmı adağını yerine getirdiği, bir kısmı sırasını beklemekte. Ve ma beddelu tebdila. Sözlerinde asla bir değişiklik yapmadılar. Ayetiyle tebcil olundular. Kıyamete kadar bu ayetler okunmaya devam edecek Allah'ın lütfuyla. Rahmet okunmaya devam edecek. Bundan daha güzel dünyada mükafat olabilir mi? Her gün hafızların ya da olmayanların Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın Celle Celaluhu övgüsüne mazhar olmuş insanları zikretmesinden daha büyük bir şeref, izzet dünyada olabilir mi? Ahirette de Allah mükafatların en güzeliyle, yaptıklarının en güzeliyle onları mükafatlandıracaktır. Vefa göstermek, Rabbimize karşı vefa. Ve in esabetu fitnetun inqalebe ala vechi hasiret dünya vel ahire. Yani kendisine bir imtihan isabet eder, bir zorluk isabet ederse gerisin geriye döner. Hem dünyasını mahveder hem de ahiretini mahveder diyor. Böyle olmayın, böyle vefasızlık yapmayın diyor. Bir tane daha benzer bir uyarısı var. Ve minen nâsi men yekûlu âmennâ billah fe izâ uziye fillah ceale fitneten nâs ke'azâbillah. İnsanlardan Allah'a inandığını söyleyen var. Allah'a inandığını söyleyenler var. Biz de iman ettik diyenler var. Biz de sizinle beraberiz diyenler var. Bir sıkıntıya, sıkıntıyla karşı karşıya kaldıkları zaman insanlardan gördükleri eziyeti Allah'ın azabı gibi sayanlar var. Bunlar da münafıklar, sahte boya kullananlar. Üzerindeki sahte sentetik boyayı çizdiğin zaman altından cascavlak çirkin renk çıkanlar, vefasızlık gösterenler. Allah Celle Celaluhu uyarıyor. اَحَسِبَ النَّاسُ اَنْ يُتْرَكُوا اَنْ يَقُولُوا آمَنَّا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ. İnsanlar imtihan edilmeden, denenmeden, sınanmadan sadece iman ettik demekle bırakılacaklarını mı zannediyorlar? Bir sınavdayız. Her birimiz her gün sınava tabi tutuluyoruz. Sadece her gün değil, her saat ve her dakika imtihana tabi tutuluyoruz. Diyarbakır'da yaşayan Müslümanların imtihanları, efendim Ankara'da yaşayan Müslümanların imtihanlarından biraz farklılık arz edebilir. İstanbul'da yaşayanınki, efendim Kars'ta yaşayanın imtihanından biraz farklılık arz edebilir. Bu bölgenin imtihanı, bu bölgede yaşayan Müslümanların başka bölgelerde yaşayan Müslümanlardan farklı imtihanı, acizane kanaatim, bölgede abdestsiz yaşanılmayan, girilmeyen şehir olarak bilinen şehirde abdestsiz dolaşmamak, abdestsiz dolaşan nesiller yetiştirmemektir. Uyuşturucu kullanımdan bağımlısına kadar, engellisinden başka problem yaşayanına kadar bu insanların elinden tutup da peygamberle tanıştırmakla mümkün. Kendilerini Allah'la Celle Celaluhu, Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'la buluşturmaktan dolayı Rabbimize hamd etmemizi, hamd etmemiz gereken ne kadar çok gençlerimiz var değil mi? Ne kadar çok insanlarımız var. Onlara karşı bir vefamız, onlara karşı vefamız bizim onları Allah'ın Celle Celaluhu, Allah'ın emriyle, Allah'a imanla, Kur'an'ın güzellikleriyle, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın güzellikleriyle buluşturmamızla mümkün. Ahdimize vefa göstermeden, Allah'a verdiğimiz söze sadık kalmadan, insanlar, insanlar sadece iman ettik demekle bırakılacaklarını mı zannediyorlar? Onları bir sadakat sınavına, bir vefa sınavına tabi tutuyoruz. Kendilerinden önce geçenleri sınadık diyor Allah Celle Celaluhu. وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ. Kendilerinden önce geçenleri sınadık, denedik. Allah iman ettim dedikten sonra imanına sadakat gösterenleri de, iman ettim dedikten sonra imanına sadakat göstermeyen yalancıları da ortaya çıkaracaktır. Dedi ki bir adam gösterdiler, otuz altı tane dil biliyormuş. Allah Allah, Müslüman mıymış dedi. Hoca, yok hocam Müslüman falan değil dedi. Yani Hristiyan bir adammış, otuz altı dil biliyormuş. Yazık, hiçbir şey bilmiyormuş dedi. Hayatın özeti bu. Hel nunebbiukum bil ahsarina amala ellezine dalle sa'yuhum fil hayatid dünya ve hum yahsabuna ennehum yuhsinuna sun'a. En çok zarara uğrayanları size söyleyeyim mi diyor Allah Celle Celaluhu. En çok zarara uğrayanları size söyleyeyim mi? Söyle ya Rabbi. İyi bir şey yaptıklarını zannettikleri halde yaptıklarının tamamı boşa giden insanlardır. Kim onlar biliyor musunuz? Allah'a inkar edenler, Allah'a kavuşmayı inkar edenlerdir diyor ayetin devamında. Kehf suresinden bakarsınız. İman yoksa hayatın bir anlamı yoktur. İhtişamın bir anlamı yoktur. Gelişmenin bir anlamı yoktur. Tekliğin bir anlamı yoktur. Dünyanın bir anlamı yoktur. Dünya ahirete kıyasla bir akşam vakti ya da bir kuşluk vakti kadardır. O zaman Rabbimize vefamız başta olmak üzere iki cihan serveri, alemlere rahmet Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a sadece mevlidlerle, şiirlerle gül yüzünü rüyamızda görelim ya Resulallah, gül bahçene dünyamızda girelim ya Resulallah demek suretiyle değil.
Sadece şairin çağırdığı gibi gel ey Muhammed bahardır, dudaklar ardında saklı aminlerimiz vardır. Hacdan döner gibi gel, Miraç'tan iner gibi gel, bekliyoruz yıllardır. Dizelerindeki gibi çağırarak değil. Sadece Fuzuli'nin su kasidesinde desbusi arzusuyla ölürsem dostlar kuze ile toprağım sunun anında ya Resul. Sevgilinin elini öpme arzusuyla ölürsem mezarımın toprağından testi yapıp da onunla ona su verin ki dudaklarına değsin vücudum demek suretiyle de değil. Dertmendim ya Resulallah deva ol derdime, destgir ya ol ya Habiballah bu asi mücrime. Sen şefaat kânı varken yalvarayım ben kime, ben Habibi Kibriyanın bülbülü nalanıyım. Mücrimim gerçi Muhammed Mustafa hayranıyım demek suretiyle de değil. Ahlakı ahlakımız olacak. Vefa adil olmaktır. Vefa emanet bilincine riayet etmektir. Vefa anne babaya karşı iyi bir evlat olmaktır. Vefa evladını yetiştiren iyi bir anne baba olmaktır. Vefa Nuh Aleyhisselam'ın iman etmeyen oğluna gemiden ya buneyyerkem ma'ana, yavrucuğum gel bizimle beraber bin gemiye dediği gibi yavrumuza şefkat diliyle yavrucuğum yapma, gel, kör ideolojilerin kurbanı olma, bataklıkların içerisine gitme diye seslenmek, onu hak ve hakikatle, imanla, Allah'la buluşturmaktır. Vefa iyi komşu olmaktır. Vefa eşyaya, ağaca, hayvana iyi davranmaktır. Hep anlatılır. Yani siz bugün şiddet görüntülerini herkes İslam'a mal ediyor. Ne alakası var? Siz İslam adına bir şey söyleyecekseniz İslam'ın peygamberi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a bakacaksınız. on bin civarında arkadaşıyla beraber Mekke'yi fethi için giderken yeni yavrulamış, yavrularını emziren köpeği görünce sahabenin, ordunun yolunu değiştirmedi mi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Köpeklerin başına nöbetçi dikmedi mi? Vefa, canlı cansıza şefkat ve merhamet göstermektir. Vefa, iki cihan serveri Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam dünyadan ayrılırken mübarek dudaklarından dökülen namaza dikkat edin, namaza dikkat edin çağrısına ellerinizin altında çalıştırdığınız köleleriniz ya da işçileriniz ve Allah'ın emaneti olarak aldığınız kadınlar hakkında Allah'tan korkun deyip eşe karşı güzel davranmaktır. Eşine şiddet uygulayan adamda vefa aranabilir mi? Çocuğuna şiddet uygulayan da vefa olabilir mi? Merhametten mahrum olan da hangi vefadan bahsedilebilir? Vefa, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi yaşamaktır, güzel Müslüman olmaktır.
Kulp ilçemizden Aydın Başer, Behçet Aydın ve İbrahim Türkan beyefendileri sahneye davet ediyoruz.
<laughs>